Ertuğrul'a doğru içeride Ayhan gol şansı. Ayhan yerde. Bülent Uzun içeriği gösteriyor.
Sevgili Şansal, penaltı değil. Şimdi herkes buna penaltı diyor. Bu penaltı değil. Bu Türk Ceza Kanunu'nda taammüden adam öldürmeye girer. Cezası da birkaç aydan filan başlar.
Allah'ın selameti. Üzerinizde olsun. Hayırlı cumalar Hacı abi. Hayırlı cumalar Hacı abi.
Mesleğin ne?
Babayım.
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz.
Bottles in a bucket full of ice. Yeah. Better make room, room, hit a Lambo.